Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bir gün vlog çekiyoruz ve yanımda Simge var.
Ben. <laughs>
Bugün Simge ile ne yapacağız? Bugün Simge ile alışveriş yapacağız. Ben beni kaç gündür ekiyor o Nazlı var ya, şuraya kattım fotoğrafını.
Ben.
Bu Nazlı beni kaç gündür, bir haftadır ekiyor. Sağ olsun canım kankam on dakikada hazırlandı.
Ya kral.
Çak.
<laughs>
Wats'a girdik.
Kolumdan çıkar.
Ben yemek yemedim. Bu arkadaş yemek yemiş. Yemek yemeyelim diyor da ben çok acım.
Ama ben değilim.
Ama ben acım.
Ama ben değilim. Çay içmek istiyorum.
Ben acım.
Hayır değil. Niye bu?
Boş ver. Her tarafımız kilitli oldu arkadaşlar. Gece istilasına uğradık.
Şunlara bakın.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Vallahi bilmiyorum ki. Ayakkabı alalım.
Tamam. Nereden? Nereden alıyoruz?
Galatasaray'a bir girelim mi?
Sen Galatasaraylı mısın?
Evet.
Ay. Artık en yakın arkadaşım değil.
Bizim arkadaşımız o zaman burada son vermiştir. Hadi git.
Tamam git vlogunu. Bye.
Bye bye. Galatasaraylı olacaksan geri gel. Galatasaraylı olacaksan geri geleceksin.
Geldim geldim geldim.
Galatasaraylı mı olacaksın?
Olmayacağım.
İçeri girersen Galatasaraylısın.
Olamam.
Ve beni çekmek zorundasın. <laughs> Girdik arkadaşlar G S Spor'a, hiçbir şey bulamadım. Yani güzel bir şey yoktu. O yüzden şimdi ayakkabı almaya gidiyoruz.
Nereye?
Bilmiyorum. Nike, Puma'ya girelim bir bakalım Puma'ya.
Puma?
Puma. Ve Puma'ya girdim. Labubu aldım. Bu çıktı. Ve düşüp düşüp duruyor.
Ve bana almadı.
Sana da alacağım.
Alacakmış. Alacak mı?
Evet, evet.
Tamam.
Nasıl alacağım bir şey kardeşim. Ben anlamadım şimdi. Bu ne oluyor yani?
Yani böyle numaraları koymuşlar, öyle şeyler var.
He, dağınık bir şekilde konuşuyor.
Ha, dağınık bir şekilde.
Pazar gibi.
Evet, pazar gibi. Tarih yazar.
Şimdi ben bir şey söylemek istiyorum.
Tarihi de Galatasaray.
Ben bir şey demek istiyorum.
Söyle.
Galatasaraylı oldu kendisi. Bir de aynen kanka neyse.
Olmadım bu arada.
Alışverişe çıktık diyorum. Hemen her girdiğim yerde bir şey almamı istiyor. Bu nasıl bir alışveriş?
Ama giriyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Bir de alacakmış gibi bakıyor böyle. Sonra diyor ki hmm, beğenmedim.
Yok bu arada öyle yapmıyorum. Beğenmedim yapıyorum.
Tamam, beğenmemiş. <laughs> Allah. Galatasaraylı değilim bu arada. Kirpiklerime bakın, maskara sorarsanız Yiğit aşağıya bırakır. Fenerliyim ama manitam Beşiktaşlı olduğu için
Bu arada bu arada bu arada kısa bir hatırlatma. Hala kanala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Buraya bir yere şunun Instagram'ını, buraya bir yere de benim Instagram'ımı katıyorum. Al.
ver. Yiğit çocuğum evladım yapma böyle şeyler. Bu bu nereden alacaksın bana?
Buraya şey
Burada lavabo satan yer var mı? Ben bilmiyorum.
bu, bu sefer yani kendime aldığım yerden alacağım. Kesinlikle orijinal. Kesinlikle orijinal.
Şımardım.
Benim.
Böyle de bir şeye benzemişsin işte.
Kanka olmuş mu, alayım mı?
Bence güzel, okey. Bakayım. Bak bakayım.
Ama cebi yok.
Tüh.
Neyse bu arada idare edelim bari. Tamam, alalım bunu.
Hadi alalım.
Bunu alıyoruz, direkt çıkıyoruz buradan çünkü başka bir şey yok. Ama beğendim bunu.
Hadi.
Çok.
Baylanzi. <clears throat>
Burada mı lan? Arkadaşlar şimdi biz e, TikTok'a ve Instagram'a video çekiyoruz.
Evet.
Hemen geliyoruz. Videoyu şu anda siz izliyorsunuz. Arkadaşlar biz şu anda ne akım yapıyoruz?
Kombin ayarlıyoruz.
Kombin ayarlıyoruz birbirimize. Birbirimizin haberi olacak. O burada bana seçecek. Kombinim M ya da L. Seninki?
S.
S ve M.
Evet. Yani S, M değişir aslında.
Tamam. Hadi biz gidiyoruz.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye. O zaman başlayalım.
beş dakikamız var. beş dakika içerisinde ne alabiliriz? Şöyle bir kadın reyonuna gidelim. Ya bunu alsak mı? S M. Bunu alalım. Bu neymiş?
Ben diyorum ki şöyle bir sivit alayım. Yiğit eşofman seviyor. Ee, ya da eşofman. Ya da diyorum ki acaba cepli pantolon alıp başka bir şey mi yapsam diye düşünüyorum. Ama Yiğit böyle skinny jean pantolon falan sevmez öyle şeyleri. O yüzden diyorum ki ben eşofmanla sivit kombini yapayım. Ya da eşofman tişört üstüne sivit bağlamalı kombin yapayım diyorum. Ne diyorsunuz? Şu sivitin rengini çok beğendim. Ama daha böyle gri olabilir. Bilemiyorum. Şimdi o zaman bekletiyorum hemen sizi. Bir de eşofman reyonuna bakalım. Böyle bir eşofman seçtim. Gri. Koyu gri gibi de açık gri, gri gibi de bilmiyorum. Şimdi üstüne bir tişört, onun üstüne de bir e, sivit bakacağım. Şöyle bir tişört seçtim. Bu şekilde. Bunu alıyoruz. Şimdi üstüne de bağlayabileceği bir sivit. Şöyle bir sivit seçtim. Kıyafetlerimiz hazır. Şimdi Yiğit'in yanına gidiyoruz. Denesin bakalım. Bilmiyorum beğenir mi? Çok fazla bilemedim yani pantolon ve eşofman arasında kaldım ama bence tişörtle sivit okey. Yani ben erkek olsam alırdım. Gelmiş orada. <laughs> Hadi.
Git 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 oğlum git.
Gidiyoruz. Kabinler nerede?
İnşallah güzel seçmişsindir.
Ne?
Saçma sapan şeyler seçmişsin. Ben sana
Şimdi kabine geldim ve Yiğit'in bana yaptığı kombini deneyeceğiz. İnşallah güzeldir ki Yiğit'e güveniyorum.
Bana yaptığı kombin bu şekilde. Siviti bağlayacakmışız bilmem ne bilmem ne. Üst bence okey, alt kötü. Şimdi benim yaptığım Simge'nin Yiğit'ine geçin.
Bu ne? Bu ne alaka? Kazak da hiç benlik değil. Ama etek okey. Çantada. Geliyorum.
Yeah.
Ayakkabılarım şaka mı? Yiğit çok iyi olmuşsun he.
Seninki daha iyi olmuş.
Kanka şapka ne alaka?
<laughs> Paris'e gidiyorsun işte böyle. Ben nereye gidiyorum böyle?
Semti kollamaya.
Ne?
Semti kollamaya.
Ne?
Semti kollamaya.
Gerizekalı.
Kanka ben <laughs> hiç boğaz kazaklı bir insan mıyım?
Güzel ama yakıştı sana.
Ama şapka...
Arkadaşlar kiminki daha güzel oldu seçin. Gel şuraya be. Şuradan evet. Kiminki daha güzel oldu gerçekten dürüst bir şekilde söyleyin.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Yiğit çok yakışmış. Ben senin yerinde olsam bu kombini direkt böyle alırım. Sen manyak mısın?
Seninki daha çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Eteği bu arada çok beğendim.
Ben yaptım çünkü. <laughs>
Hadi bir fotoğraf çekinelim.
Evet. Şimdi geldiniz. Beğendiyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Benimki daha iyi olmuştu. Arkadaş kabullenmiyor ama benimki daha iyi. Kim ne derse desin benimki daha iyi.
Ya tabii ki de yani. Şimdi kombinler farklı kız erkek. Bir kızla yapmış olsaydım daha iyi olabilirdi. Ama bilemedim kanka, sen şimdi geçen gün...
Bak burada o kadar güzel şeyler var ki mesela.
Hayır bir şey söyleyeceğim. Geçen sen sette pantolon giydiğinde dedin ya, ay ben hiç beğenmedim falan dedin ya.
Evet ben öyle söylüyorum.
Pantolon alacaktım. Sonra dedim ki yok almayayım. Sonra şu cepli pantolonlardan alacaktım.
Hangisini?
Şuradaki cepli pantolonlar.
Ha ben o tarz pantolonlar giymiyorum. Ben ayak altındaki tarz pantolonlardan giyiyorum.
Onu burada sana nereden bulabilirim Yiğit?
Bulabilirdim. Bu tarz pantolon.
Neyse.
Mesela şapka gidebilirdi kombine. Ben sana güzel bir şapka almıştım.
Aa şapka hiç aklıma gelmedi. Gelseydi alırdım.
Paris. Sen orada Paris'e gidiyordun. Ben nereye gidiyorum?
Diyorum ya semti kollamaya diye.
Çöpçülüğe gidiyorum.
<laughs> Ya abartma. Kendimi çocuğunu alışverişe getirmiş anne gibi hissediyorum. Normal mi?
Bedeni ne bunun?
Gerçekten beyaz mı?
X D de bu bana olmaz.
Skinny jeans gibi olur kanka.
Alayım mı?
Kanka manyak mısın?
Neden?
Güzel değil.
Seç.
O sana olmaz bir kere yani. Boy şey olarak olmaz.
Giyiyorum. Giyiyorum.
Herkes bilmiş. Arkadaşlar bunları da aldık, çıkıyoruz. Bence biraz artık dinleyelim. Değil mi?
Şimdi bana verecek poşetlerin hepsini video kapanınca.
Çünkü beni çek. Bir de çekerken kendini şöyle döndürürken şöyle tut.
<laughs>
Böyle tutunca böyle burnun deliklerini gözüküyor. Pis bir görüntü oluyor yani.
Sana bir tane çakarım buradan.
Hiçbir şey almadım.
İyi, çok iyi çıkıyorsun. Poz ver. Kalk kalk, yapışacaksın şimdi.
Kılıf alalım.
Şey biri...
Ben de yorulunca biz de tripoda geçtik. Tripoddaydık da gerçi ayaklığını açtık.
Ay çok yoruldum ya.
Ben de temiz hava, temiz oksijen. Oksijen, oksijen. Oksijen çok iyi.
Çok iyi.
Evet. Yemek yemeye geldik. Ne yiyoruz? Hamburger yiyoruz.
Boykot mu lan bu?
Hamburger boykot mu arkadaşlar? Hamburger Türko'dan yiyoruz.
Al. Git al. Nereye gidiyoruz?
Kanka sana şu oyunlardan alacağım. Niye biliyor musun?
Niye?
Zeka geliştiriyor, beynini geliştiriyor.
Bugünden sonra bir daha görüşecek miyiz? Asla.
Dertliyim.
Bugün Yiğit'e bana şunu al dediğim hiçbir şeyi almadı.
Ne?
Bu nasıl bir arkadaş? Aa.
Sevgilini alsın bana ne? Ay gerçi yoktu pardon.
Var ya sevgilim.
Aa var mı?
Var. Kocam.
Neyi anlayamıyorum biliyor musunuz? Şu yaşta sevgili yapıyorsunuz ve kocam diyorsunuz. Ergenikonlar size.
Ne?
Linçleneceğim bu lafım yüzünden.
Yüksek ihtimalle.
Ama ergenikonsunuz yani.
Simgeye adalet.
Simgeye, adalet, simge.
<laughs>
Var bu arada gerizekalı. Eve gidelim.
Hani eve mi gidelim?
Neyse arkadaşlar, işin kısası videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki hemen.
Videonun mükemmel insanı olarak sizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.
O zaman görüşürüz.
Bye.